İbreti alemdir, kokmaz çürümez, kokmaz. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.
Piyade Teğmen Ramazan Günay. Burada. Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan. Burada. Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir İyen. Burada. Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan. Burada. Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Kemal Aslan. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz. Burada. Tüm kahramanlarımıza selam olsun.
Tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. İlahi ya Rabbel Alemin, Malazgirt Savaşı'ndan Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze kadar bu vatan uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimize de ya Rabbel Alemin hediye eyledik. Rahmetinle muamele eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, az önce isimleri okunan Kuzey Irak'ta bölücü terör örgütü ile savaşırken şehit olan bütün askerlerimize ya Rabbel Alemin hediye ediyoruz. Kabul eyle. Ülkemize, milletimize, devletimize birlik, beraberlik, dirlik ve düzen ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Vatanımızı bölmek isteyen dahili ve harici düşmanlara fırsat verme ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bölücü PKK, YPG terör örgütüne ve yandaşlarına fırsat verdirme ya Rabbel Alemin. Onların tuzaklarını, entrikalarını, bütün desiselerini kendi başlarına geçir ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, askerlerimizi, güvenlik güçlerimizi havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Ordumuzu düşmana karşı güçlü ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, Başta Filistin olmak üzere Doğu Türkistan'da ve dünyanın çeşitli yerlerinde ızdırap gören, zulme maruz kalan bütün Müslüman kardeşlerimize de yardım ve mansur eyle ya Rabbel Alemin. Düşmanlara, kafirlere karşı onlara yardım eyle ya Rabbel Alemin. Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik, düzen ver ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi, ülkemizi her türlü felaketlerden, musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
Ben şehit babası olarak önce Mehmetçiğe dua ediyorum. Tırnaklarına taş değdirmesin Cenab-ı Allah. Soğuk tenlerine soğuk değdirmesin. Onları vatanımızı, milletimizi korumak için bizim başımızdan eksik etmesin. Devletimizin, milletimizin birliğini, dirliğini hiçbir zaman için eksik etmesin, daim etsin. Bayrağımızı indirmesin, ezanımızı dindirmesin Ya Rabbim. Vatanımızı böldürtmesin. Bizler her zaman için o çocukların arkasındayız. Her zaman duacısıyız. Her zaman yanlarındayız. Mehmetçikler var olduğu sürece bu vatan bölünmeyecektir. Evet, bu vatan şehit kanlarıyla yıkanmıştır. Bu vatan şehit kanları olmadığı zaman vatan olmaz zaten. Biz de şehit babasıyız. Vatanımız için evlatlarımız kanını döktü. Bunun da bilincindeyiz. Bilincinde olduğumuz için biz de her zaman için o çocuklara dua ediyoruz. Arkasındayız. Allah ailelerine sabırlar versin. Vatanımızda korumak için biz her zaman o evlatlarımızın arkasındayız. Gerekirse biz de gideriz. Teşekkür ediyorum.
Şehit Bünyamin Çabuk'un babası olurum. Aynı acıları biz 2019 yılında tattık. Bizim oğlumuz da Kuzey Irak'ta aynı bölgede Harkugüs bölgesinde şehit oldu. Hatta o zaman da siz gelip tekrar röportaj yapmıştınız. Ben bütün polislerimize, askerlerimize, şu zor şartlarda görev yapan bütün polislerimize, askerlerimize sağlık, sıhhat dilerim. Allah tırnaklarına taş değdirmesin. Bizim bir oğlumuz vardı, şehit oldu. Biz aynı yolda gitmeye şu durumda hazırız. Bu kadar diyeceğim bu kadar.
Gençler burada dediğinde ne hissettin?
Gençler burada dediklerinde inanın o kadar duygulandım. Gözlerimden hala yaş aktı. Çok duygulandım. Allah razı olsun.
Sümmani Göztaş, Şehit Aileleri ve Gaziler Dernek Başkanıyım. Kendim Astsubay Gazisiyim. Hepimiz onu istedik, o mertebeyi istedik ama erişemedik. Rabbim o mertebeye ulaşanların öncelikle kendisine, Peygamber Efendimiz'e komşu olmasını, ailelerine de sabırlar ihsan eylemesini istiyorum ama tüm Türkiye'de bu böyle. Rabbim tüm ailelere o düşen koru, kalbindeki o acıyı şehit Damlalarıyla, sularıyla temizleyip, yıkayıp bir nebze de olsun o şehitlerimizin şefaatçi olacağını düşünerek kendilerini teselli etmelerini istiyorum. Devletimizin yaptığı her adımda, her saniyede yanındayız. Ne düşerse ben zaten söyledim, Asubay Gazisiyim. Tekrardan ne gerekiyorsa yapabiliriz. Şehit babalarımızın da dedikleri gibi bugün olsa bugün de aynısını yaparız.